İYİ Parti Adapazarı İlçe Başkanı Türker Ergül ben. Bugün don olayıyla ilgili çiftçilerimizi dolaşıyoruz. Sorunlarını dinliyoruz. Sakarya Adapazarı ilçemiz Abalı Mahallesi'nde kivi yetiştiren arkadaşımız Sayın Serkan Ayaz Bey ile beraber bugün yaşadığı sorunları dinleyeceğiz. Bir de onu dinleyelim. Serkan Bey, ne zamandır tarımla uğraşıyorsunuz?
10 yıldan beri tarımla uğraşıyorum.
Sizden dinleyelim bir de yaşadığınız problemi donla ilgili.
Bu yılki hava koşulları tam bitkilerin uyandığı döneme denk geldi. Çok büyük ağır hasar aldık bu sefer. Ürünlerimize tabii gözümüz gibi bakıyoruz ama Allah'tan geldi. Bu da artık yani bugün tarım ilçeye gittim ben de. Başvuruda bulundum hasar tespiti için. Burada bir tane var.
Yeşil filizi
Bunu artık bu dalı buradan bir keseceğim. Komple burayı atacağız. Buradan tekrar yenileyip yani geçen yıl yaptığımız tüm hazırlıklar, kış boyu yaptığımız hazırlıklar hepsi şimdi ondan dolayı çöpe gidiyor. Meyve yok.
Üretim yapmak için bir yıl geriye döndünüz ve bu yıl üründen meyve alamayacaksınız anladığım kadarıyla.
Mümkün değil. Ancak sürgün alırım. O sürgünleri tekrar yeni çatıyı oluştururum. O bu yılki bu önümüzdeki sezondaki oluşacak sürgünlerde meyveler olacak önümüzdeki.
Sizin kaç dönüm bir arazi üzerinde kivi ekiyorsunuz?
Burası halde 10 dönüm.
10.000 metrekare alanda kivi yetiştiriyorsunuz. Bu ürün ne kadar sürede bu hale gelebiliyor?
Şimdi zaten burası 3 yaşındaki bahçemiz, orası 4 yaşında. Geçen yıl oradan ilk hasatımızı yaptık. Buradan da ilk hasatımızı bu yıl yapacaktık. Yani nitelikli hasat. Ama don vurduğu için kaldı.
Yani ürünün belli bir hasat döneminde daha verimli olduğu bir süreç mi bu?
Tam işte verimli, tam verimli çağa geçtiği dönemde dona maruz.
Bu dona maruz kaldı. Devletten beklentileriniz nedir bu konuda?
Damlaması para, gübresi para, mazotu para. Yani zaten olmayan mala maliyet yapmak zorundayım çünkü seneye hazırlamam lazım.
Aynı maliyeti tekrar yapacaksınız. İkinci bir.
Bir o kadar da şimdi tekrar seneye harcayacağım. Senesi için, önümüzdeki yılın sürgünleri için tekrar devam etmem gerekiyor. Vallahi bilmiyorum, Allah yani başka keder vermesin ama devletimiz de bize bir el atarsa bu konuda yani masraflarımız ağır. Çiftçilerin borçları olsun, bunları ertelerse iyi olur.
Mevcut kredi kullandınız mı? Kullandığınız kredileriniz var mı tarımla ilgili?
Tabii onu var. Ziraat kart olarak hani gübre almamız için, damlama hortumu almamız için bize ziraat kart veriyor. ÇKS'ye kayıtlıyım ben. Onlara kullanıyoruz zaten. Fındığımı sigortalattırdım. Tamamını sigortalattırmaya kalksam cevizimi, kivimi falan kartta para kalmayacak. O zaman nasıl alacağım gübremi, ihtiyaçlarımı? Mecbur bir tek fındığı sigortalattık. O da fındığımızda bir şey olmadı ama kivimize
Size bir Ziraat kart verdiler. Bu ziraat kartlarla gübrenizi, tohumunuzu, bu tür ürünlerinizi alıyorsunuz.
Evet. Hı hı. Yani 200 bin lira gibi bir rakam.
200 bin liralık bir rakam.
Onun da sigorta, hayat sigortası, tarım sigortası düşüldükten sonra benim elime 165 bin lira para kaldı.
Ne kadar alan için bu sigortayı yaptırdınız siz?
Ben sadece fındığım için.
Fındık olarak belirtiyorsunuz.
Yani fındık olarak ya hangisini sigortalayalım dediler. Fındığı dedim ben. Oradaki yani Ziraat Bankası'nın.
Dönüm üzerinden yapmadıkları için, her ürün başına yaptıkları için her ürün için farklı bir sigorta ücreti kesiliyor.
Tabii. Tabii farklı sigorta veyahut da yükseliyor.
Bu da maliyeti yüksek oluyor size anladığım kadarıyla.
Çeşit olduğu zaman tabii o zaman sigorta. Ama fındığım hasar almadı, kivim hasar aldı.
Peki kiviye niye sigortalanmamış oldu?
Onu da yapsak onun için bir daha sigorta bedeli kesiliyor diye. Bu sefer zaten kullanacağım paradan para kalmayacak sigorta bedelleri.
Ayrıyeten anladım. Kullandığınız kartın limiti dolmasın diye bir ürüne yaptırdınız.
Yani çünkü bir ürünü yaptırdım. Diğer kalan parayla da mesela gübremizi aldık, damlama hortumlarımızı aldık. İhtiyaçlarımız bu bahçe başka türlü dönmüyor yani.
Anladım. Çok
İşte yıl sonunda da Kasım ayında da ödememizi yapacaktık. Meyvemizi satacaktık.
geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin birçok ilinde Tarım Bakanlığımızın açıkladığı 36 il bildirdi. Ziraat Odaları Birliği 65 il ve şu anda daha kar yağışı olup don ihtimalinin olduğu illerin de olduğunu bugün Pamukova'da Ziraat Odaları Başkanı ile birlikte hasar tespitinde bulunurken bunları dile getirdi. Tarım Bakanlığımızın ve Maliye Bakanlığımızın bu konuda bir çalışma yapıp çiftçimize yardımcı olması gerekiyor.
Biz bu işin devamını getireceksek devletimizden de bu desteği bekleriz. Mecbur devam etmek, kurduk bu düzeni. Bu ülkenin yani askeri kadar çiftçisi de önemlidir yani. Biz bunu bırakırsak askerin silah bırakmasına benziyor.
Parti olarak mecliste bununla ilgili araştırma önergesi verdik. Komisyon kurulmasını talep ettik. Çiftçiye destek olunması ve bu konunun araştırılması ile ilgili. İnşallah bir sonuç alınır. Sizler de bu konuda bir nebze olsun bir can suyu almış olursunuz.
Tabii ki yani herkesten bir destek bekliyoruz yani. İnşallah yaramıza bir melem olurlar yani.
Teşekkür ediyoruz Serkan Bey'e. Sakarya'da yaşanan ve Türkiye'de yaşanan don olayı ile ilgili tarımla uğraşan vatandaşının derdi büyük. Bu nedenle inşallah devlet bu konuda desteklerini verir. Kullanmış oldukları kredilere uzun vadede faizsiz bir şekilde ödemelerine yardımcı olur diyoruz. Teşekkür ediyoruz Serkan Bey'e bize anlatımı için. Sağ olun.
Geldiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Yeniden çiçekler açsın haydi. Bayrak rüzgar bekliyor, Dervişoğlu geliyor. Yeniden iyilik zamanı haydi. Yeniden iyilik zamanı haydi. Yeniden çiçekler açsın haydi. Bayrak rüzgar bekliyor, Dervişoğlu geliyor. Yeniden iyilik zamanı haydi.